Karşıyaka Spor Kulübü'nde mevcut yönetimle taraftarlar arasında soğuk rüzgarlar esiyor. Karşıyaka Osman Bey Parkı'nda toplanan Karşıyaka Taraftarlar Derneği ve Çarşı Grubu organize bir şekilde yeni stadın yapılacağı araziye protesto yürüyüşü düzenledi. Karşıyaka Spor Kulübü'nde tepkiler gün geçtikçe büyüyor. Mevcut yönetime sırt çeviren taraftarlar Osman Bey Parkı'nda toplanarak yeni stat alanında yürüyüş gerçekleştirecek. Taraftarın isteği ise bir an önce seçimli genel kurula gidilmesi ve yeni stadın artık yapılması. Yürüyüş boyunca mevcut başkan Turgay Büyükkarcı ve yönetimini tezahüratlar eşliğinde protesto eden taraftarlar yönetimi istifaya davet etti.
İstifa! Yönetim istifa!
Yeni stadın yapılacağı arazide Karşıyaka Taraftarlar Derneği Başkanı Okan Kırmacı basın açıklaması yaptı. Kulübün stat problemine değinilen açıklamada en büyük haksızlığa stat konusunda uğradık vurgusu yapıldı.
Haksızlıklardan en büyüğünü stat konusunda uğradık. Biz stadımızı istiyoruz. Ne siyasi hamleler ne rant kavgaları bizi ilgilendirmiyor. Biz tribünlerde doya doya kafkaf çekeceğimiz stadımızı istiyoruz.
Öte yandan Başkan Turgay Büyükkarcı'ya karşı sabrımızın sonuna geldik, istifa çağrısı yapıldı.
Başkanımız Turgay Büyükkarcı'nın ve yönetimin 5 yılı aşkın süreli iktidarına özellikle futbol konusunda yetersiz icraatlar artık sabrımızın sonuna geldi. Coin meselesini apar topar kurulan şirket futbol şubesi atama yöneticileri bardağa taşırdı. Bu kulüp Kanarya Sevenler Kulübü değil. Bu kulüp birilerinin şirketi değil. Bu kulüp kimsenin babasının şirketi değil. Çiftliği değil. Karşıyaka babanın çiftliği değil.
Taraftar grubu açıklamada ya bırakın gidin ya da sandığı getirin, bizi ibra işleriyle uğraştırmayın dedi.
Bugün bir kez daha en gür şekilde Turgay Başkanı ve yönetimine sesleniyoruz. Ya bırakın gidin ya sandığı getirin. Bu kulübün önünü açın. Bizi ibra işleriyle, önerge vermelerle uğraştırmayın.
Öte yandan geçtiğimiz günlerde güç birliği yapan İAOSB Başkanı Cenk Karace, İSKA İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Azat Yeşil, Luna AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Karabağlı ve Başkan Adayı İlker Ergüllü mevcut yönetime seçimli genel kurul çağrısı yapmış, bu çağrı karşılık bulmamıştı.
Bir TV mikrofonla konuşan Karşıyaka Taraftarlar Derneği Başkanı Okan Kırmacı, "Başkanımızın iyi niyetinden şüphemiz olmadı. Onun yönetiminin yorulduğuna inanıyoruz. Biz kongre kararı istiyoruz. Karşı tarafın imkanlarının daha fazla olduğuna inanıyoruz. Bu kişisel bir durum değil" dedi.
Sayın Başkanımızın iyi niyetinden hiçbir zaman şüphemiz olmadı. Ama biz onun yorulduğuna inanıyoruz. Yönetim kurulumuzun yorulduğuna inanıyoruz. Biz kongre kararı alıp kongrede kendisinin de aday olmasını istiyoruz. Allah nasip ederse seçilirse onu da canı yürekten sonuna kadar destekleyeceğimizi sözünü de veriyoruz. Karşı tarafta desteklerse onların imkanları daha fazla olduğuna inanıyoruz. Bu kişisel bir durum değil. Bunu asla hiç kimse kişisel bir durum olarak algılamasın. Bu Karşıyaka taraftarlarının bizim abi olarak bir bedel ödüyoruz biz. Bu bedeli ödeyeceksek biz bu genç taraftarları mutlu etmek zorundayız.